Aa, hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş buldum. Sönmez anne evde mi?
İçeride içeride.
Hoş geldin Mustafa'cığım, gel yavrum gel.
Şöyle.
Ay Mustafa ne güzel çiçekler bunlar.
Size getirdim.
Beyhudar ol yavrum. Ay bayıldım bayıldım. Sevilay bunları suya koyalım hemen bozulmasınlar.
Tamam.
Mustafa ben şimdi kahve içecektim. Bana eşlik eder misin?
Tabii ki çok sevinirim.
Tamam.
Hadi Sevilay.
Hemen yapıyorum.
Sönmez anne çok teşekkür ederim. Bizi bu iki gün çok güzel ağırladınız.
Ay evladım lafı mı olur? Biz bir aileyiz Mustafa. Yani gene gelin diyeceğim ama biraz tuhaf olacak. İyi günlerde görüşelim.
İnşallah. Yani özellikle sizinle zaman geçirmek çok iyi geldi bana. İnsan her söylediğinizden bir ders çıkartıyor.
Yavrum bak, 2 gün kaldın, ne güzel sözler söylüyorsun. Ben iki kızımdan da torunlarımdan da hiç böyle bir laf işitmedim.
Yok ya, onlar da söylüyorlardır.
Yok, onlar bana sadece of diyorlar. <laughs> Kızlar, anneniz yemeğe gelmeyecekmiş. Babanızla buluşacakmış. Haberiniz var mıydı?
Yo, bana bir şey demedi.
Bana da.
O da bu ara pek dadandı buraya.
O ne demek anneanneciğim?
Yani çok sık gidip geliyor demek.
Doğayı merak ediyor.
O zaman Doğa ile buluşurdu. Neyse, anlarız. Annenize sormak lazım. Soracağım ama annenizle konuşulmuyor ki. Lafları ağzıma tıkalıyor.
Ya anneanneciğim o da çok yoğun çalışıyor bu aralar. Yani sen de biraz anlayış göster.
Bana kim anlayış göstersin Doğa? Ha? Bak ben kaç yaşına geldim. Siz beni ağırlayacağınıza ben sizi ağırlıyorum böyle. Bir Mustafa kadar olamadınız.
<laughs> Mustafa ne alaka şimdi?
Ay bugün Mustafa geldi, elinde kocaman bir çiçek. Teşekkür etti, benimle kahve içti. Ay çok nazik bir çocuk.
Evet, çok terbiyeli.
Çok. Siz Pembe Hanım'ı beğenmiyorsunuz ama pırlanta gibi bir çocuk yetiştirmiş.
Sen de beğenmiyordun Pembe Hanım anneanne. Ne oldu birden?
Ya anneanne, Pembe anneyi örnek verdiğine inanamıyorum ya. Pembe anne çocuk yetiştireceğine önce kendini yetiştirsin.
Ayıp kızım.
Hiç ayıp falan da değil anneanne. Yani o yatsın kalksın dua etsin bu son olayı büyütmediğime.
Ne olayı ya?
Yok bir şey yok.
Siz niye bana hiçbir şey anlatmıyorsunuz?
Canım Pembe anne harikalar diyarında. Kendi yazıyor öyle kendi oynuyor.
Evet.
Ya anneanne yine mi oyun ya?
Ne olur ya Çimen, eline mi yapışır?
Ya yakında o da olacak, elime yapışacak. Sen böyle her yapamadığında bunu benim elime tutuşturursan oyun oynamanın ne zevki kalır?
Kızım benim böyle günlerce bununla uğraşacak vaktim yok. Yaşlı bir kadınım ben.
Yok sen yaşlı değilsin. Maşallah sen hepimizi cebinden çıkarırsın.
Kuzum, neyin var senin?
İyiyim. İyiyim, yok bir şeyim.
Gel bir sarılsın anneanne sana, gel. El anneannesinin kuzusu. Ne oldu yavrum? Ha? Neyin var?
O kesin kocasını özledi.
Hep Çimen, başlarım şimdi kocana ha.
Ne?
Bak bana. Bak bana, bak gözlerime bak. Ben bu buğulu bakışları çok iyi bilirim. Annen de gençken böyle kafası doluyken hep böyle buğulu buğulu bakardı. Anlat bakayım anneannene neyin var?
Fatih'le konuştuk bugün. Bu boş daire var ya.
Bizim 4 numara. Hı.
Evet, evet. Oraya taşınalım dedim.
E süper. Ay yıkılsın.
Evet yıkılır. Başımıza yıkılır.
Fatih de kabul etmedi zaten.
Aa niye ki?
Evladım olur mu böyle bir şey? Biraz mantıklı düşün. Aa.
Ya anneanne bana geri dön, geri dön diyeceğine kendi gelsin.
Evet anneanne. Bak sinirlendim şimdi ya.
İstediğin kadar sinir ol. Fatih'in ailesi buna müsaade eder mi? Ben anladım. Sen hala anlamadın Doğa.
İyi o zaman. Ben de o eve geri dönmüyorum.